Eflin. Gel gel. Gel. Evet evet öyle gel. Öyle gel. Evet gel gel. Hadi Eflin. Öyle. Evet. Hadi Eflin. Eflin yürürken.
Bekleyecek.
Evet evet. Televizyona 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 gidiyor. Evet Eflin televizyonu karışacak.
Ama
Maşallah. Evet.
Çıkıyor.
Bir sağa bir sola. Bir sağa bir sola.
Baksana.
Hadi. Yaklaştı.
Aslında arkadan
Az kaldı.
Dedim ya çoraba gidiyor diye.
Yakaladın mı?
Geri gidin işte. Defterleri indiriver yere.
Attığını unutmuyor.
Evet. Eflin, Eflin hadi Eflin. Hadi Eflin. Yakala.
Fatih de daha rahat kayıyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nasıl gidiyorsun göster. Nereye gidiyorsun?
Ha, Dilan aramışmış beni sana.
Eflin televizyona kadar başardı.
Başardı, tebrik, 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 tebrik.
Evet, tebrik ettik Eflin'i. Eflin hadi. Hadi Eflin. Evet, şimdi dolapları karıştıracak. Evet, benim topladıklarımı hemen indiriyor aşağıya. He, he. Bir tane alsan olmuyor mu? Hepsini birden mi indirmen lazım?
Ne yaptın babacığım?
<laughs> Bir tane al. Bir at bakalım.
Ne yaptın? Düttüle bindireyim mi arabayı?
Eflin.
Gel. Babacığım.
Satranç oynuyor.
Evet, satranç ustası. Tahta ustası.
Ha.
Eflin'den yürüyüşler izlediniz. Tekrar geliyor. Evet, gidişat değişti.
Küpe bak ana.
Eflin hadi.
İyi ki Eflin olmasa canım sıkardı.
Tabii ondan bak.
Hadi Eflin. Eflin geliyor. Evet Eflin. Yarış başladı.
Her zaman. Hiç beni arıyor mu bak diyor. Hiç nerede adam demiyor.
Maşallah.
Çıkıver bir nasıl ağlıyor bak.
He.
Çıkıver bir dışarı nasıl ağlıyor.
He, o zaman ağlıyor.
Değil mi Eflin?
Dile bak dile.
He.
Aferin. Araba senin.
Dışarıda.